Şevki abi, Şevki abi, Şevki abi.
Vay canlarım, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl gidiyor canlar? Aslan parçaları.
Abi selamünaleyküm. Selam.
Aleykümselam canlarım.
Abi selamünaleyküm Şevki abi.
Aleykümselam. Aleykümselam canlarım. Dostlar kendi odamızda bir video çekelim dedik. altmış dört kişi Karakin'de başladık bakalım. Nasıl bir oyun olacak derken canlar, e, inen var mı buraya? İyi bakın, sağa sola bakın, inen var mı?
Arada burada burada burada. Arada.
Tamam
Enemies ahead!
Kemal.
tamam, lootunuzu yapın, lootunuzu yapın.
Ben silah
Silah silah silah, dikkat dikkat, yandan sıkıyor, dikkat, silahım yok.
Ben de buldum.
Korumaya alın. Bunlara bir rush atarız olmadı. Bir bakalım. Yukarıda baygın mı lan bu yukarıdaki? Tamam, aldık kilimizi. Aldık kilimizi. Bir kişi daha var. Sola da dikkat edin.
Enemies ahead!
Ghost bunlar. So şu eldeki evdeki adamları da cover. Her yeri cover alın. Tepede adam. Dikkatli.
Enemies ahead!
Birazdan sıkabilir. Dikkatli. Info attım, tepedeydi. Yanaşın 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 yanaşın. Sola açık vermeyin. Tepeye çıkıyoruz. Sağdan gidelim bence. Pusuyor pusuyor. Burada burada burada. Bırakın.
Arkadaş olabilir.
Dark Ghost yapma abim be. Gelmişim buraya Ghost yiyorsun Şevki abin, ayıp. Şu M yediyi çekeyim ben. Yerimiz aşağıda aşağıda aşağı aşağı bakın. Şurada çok az canı var.
Enemies ahead!
Arkadakini indireceğiz. Sabit durmayın, alacağım şimdi bunu. Bu kili çalayım. Aldım. Tamam, bunu alırız. Sağ tepeye kontrol edin.
Arkayı bol. Kafayı da.
Aferin. Aferin.
Kadir abi abi.
Aferin. Dur, o ölecek zaten. Dur bakayım. Kimse çalmasın da kilimizi. O kilimiz gelsin. Tamam, geldi kilimiz.
Baydım bir aşağı.
Öldü.
Yürüyün. Baydın mı?
Öldü öldü bitti. Öldü, bitti bitti.
Ha.
Ee, yürüyün.
Orayı aldı.
Tamam.
Arkandayım abi.
Oy, bayağı vurdum lan. Yürü. Bayağı vurdum, sırtına mırtına gömçürdüm yani.
beş elli altı olan var mı?
Oy, dikkat dikkat. Burada.
Enemies ahead!
Daha açıldı canolarım. Devam.
beş elli altımız var mı fazladan?
Bir tık atayım, çok zor durumdasın, bir tık atarım. Sağdan gideceğiz. Oğlum silah kim sıktı lan? Ay, yanında da biri var. Dur, arkalı önlü adamlar var. En sağa çekiliyoruz.
Çok güzel var.
En sağ, en sağdan yürüyün. Şu yüz ellide adam var. Kadir önünde, koşun yönünde adam var, haberin olsun. Yürü. Onlara da oynayacağız. Karşıdalar. Yürüyün yürüyün, yanaş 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 yanaş.
Enemies ahead!
Yanaşın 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 yanaşın. Arkaya dikkat edin.
Arkayı bana tutuyor. Arkaya açık vermiyorum abi.
Bunları oynuyoruz, yürüyün. Var var birinde. Cover'lı.
Şurada biri.
Solda da biri var. Lan. Aşağı gidiyorum. Sıkın. Sıkın.
Sıkın, yana geçiyorum, canım az. Tamam, kitleyim. Gördüm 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 gördüm. Ama biri burada. Biri burada lan, yanıma gelin.
Biliyorum.
Canım az. Canım az, vur şunu. Canım az. Tut beni, tut tut tut, düşüyorum. Tut. Lan arkadan mı sıkıyor? Arkadan mı sıkıyor?
Evet.
Bir dakika.
Arka arka. Ya at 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 ya.
Gördün. Önde var.
Cover'dayım ben.
Kötü yer burası. Ha oradasın değil mi?
Eve gelin abi, eve gelin.
Dur. Şuna bakacağım. C dört attı, dur. Şunu bir görsem.
Büyük burayı.
Ev neresi? Ev neresi?
Var mı abi?
Yürü. Kitim iki tane var, atarım.
Yo yo.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Sis sis. Sis sis.
Sis mi? Sis yok. Kit istiyorsan atarım. Her yerde adam var. Dikkatli olun.
Yo var var.
Herkes pussun. Gömün kendinizi. Gömün kendinizi. Şu tepe gelecek. üç yüz tarafı gelecek. Arkadaşlar her yerden ghost yiyoruz.
Hiç aldım.
Tepedeki nerede? Güven, dikkat et. Adam kayada. C dört var. Dur bir dakika.
Abi atsana C dördü.
Attım.
Attı bir tane.
Atın. Nereye attınız oğlum? Lan bombayı kim attı buraya? Bir şey mi attı biri bana siz? Gitmeyin ha. Bir dakika. Bomba mı sen? Arkaya da kesin. Öldüreceğim bunu.
Basacağım abi. Arka şurada.
Dikkat. Dikkat. Arkaya dikkat edin. Bunu alırız. Bu, bu işimizi bozabilir. Dikkat edin. Bir tık sola açılıyorum sanki. Bakacağım. Yapma. Tamam.
Helal.
Cover'dayım ben.
Loot'tayım, alın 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 alın, geri çekiliyoruz.
<clears throat>
Yürü yürü içeri giriyoruz. Aferin. Her yerden ghost yiyoruz. Dikkatli oyna, K N T'miz yok. Boost'u olan var mı?
Çok az.
Tamam, benim hiç boost'um yok, haberiniz olsun. Bir de uzatılmışım da yok hiç lan. Bir tane tek var.
Benim de abi. Şurada geliyor, şurası geliyor.
Abi yukarıdan birisini baydım.
Kesin infolu oynayın.
Taş geliyor abi. Taş geliyor.
Tıklayarak.
Taş.
Nerede abim dedin? Oy şu.
Şurada.
Info attın değil mi abim? Tamam.
Canı bir ya. Aynen aynen.
Tamam canlarım. Tamam canlarım, sıkıntı yok. Haydi alacağız.
Bak abi şurada da açık var. Bayağı bir açık var hatta.
Tamam. E, düşmeyin yeter. Vurun. Şuraya vurun.
Arka geldi abi.
Enemies ahead. Baydım orayı.
Aferin. Oy baya vurdum. Düştüm. Bakta mı kaldım? Ne oldu? Düştüm canlar. Kitim var, kitim var. Oy e, kitim var bir tane daha. Şu yüz yetmiş beşte adam mı var? Yanlış mı gördüm? Yerdekini aldık mı direkt biz?
Burada adam var.
Enemies ahead!
Şu anda bir tık daha alandayız. Hadi be, alan güzel versene.
Alanı güzelleşti. Boyu.
Alan çok kötü değil. Canlar alan çok kötü değil. Şuradan gideceğiz.
Abi.
Şuradan gideceğiz.
Enemies ahead!
Kesiyorlar mı bizi?
Tamam.
İşaret attığım yerden gideceğiz. Nerede bunlar?
Abi şu arka çok tehlikeli bu arada, ben sana söyleyeyim.
Sağda.
Şu kayada mı adam?
Enemies ahead!
Aynen aynen çok tehlikeli.
Sağda da var.
Tamam. Ee, gidin.
Sağda da var.
Ben de diyorum nereden vuruyor.
Abi.
Şimdi hepiniz yukarı gidin, ben sizi koruyacağım. Gidin yukarı. Lan nereden indirdi lan o?
İşaretleyin adamı.
Biraz daha.
Karşıda kayada lan, kayada.
Enemies ahead!
Kadir nasıl düştü
Tamam.
Gel gel kal ya gel güven.
lan?
Kafa yedi.
Yelek kaskım yok. Aa vurdular, yürüyün.
Öldü öldü.
Tamam yürüdü, yürüyün yürüyün. Allah geriye keseceğim ben, geriye keseceğim.
Şurası şurası şurası.
Neresi? Tamam keseceğim orayı. Yürüyün. Korkutuyorum, caydırıcı ateş. Abi çok heyecanlı oyun oluyor. Yelek yok, kask yok, hiçbir şey yok ya.
Aynen öyle.
Abi ne buz yelek ne kask var, o yüzden kötü durum. Şu, şu kekliği loot yapaydık iyiydi de neyse.
Abi.
Sıkmayın, yürüyün.
Öldürdüğümüz kişiler yakında olsaydı güzel olurdu.
İşte o kötü. Herkes ayrı bir yerde öldü.
Burada abi şey yapacağım. Alan tam üstlerinde bekleyeceğim de arkalanmayacağım.
Aa smoke buldum.
Abi ben gireyim mi direkt soldan?
Ben nereye gidiyorsam oraya git. Kendi kafanıza göre bir şey yapmayın. Uca geldik, bitirelim şu işi. Alandayız zaten şu anda, tamam mı? Tepeye çıkacağız. Yürüyün. Yürüyün tepeye, benimle oynayın.
Buraya mı?
Yürü yürü. Evet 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 evet. altmış beş abim yürü. Dikkatli ama adam olabilir. Hadi aslanlarım boyun bin. Drop'ta birileri olabilir. Biz solu bitirdik ama belli olmaz. Bus mus bulun bize. Bus lazım. Bus ve kitin bir tane tek var.
Abi al. Al abi al.
At abim.
Al abi.
Abi durma abim, at.
Abi şuraya geçelim mi?
Canımsın canımsın. Yürü abim, düz gidiyoruz. Şu kulübeye bakalım, yelek kas bulalım. Şu dandik şey var ya, oraya bir bakalım. Yelek kas çok kötü benim. Yani yok sayılabilecek düzeyde. Hepsi patladı. O yüzden sürekli düşebiliyorum.
Aynen abi.
Benim şu an biraz iyi abi.
Tamam canlarım. Haydi aslanlarım boyun bin.
Ben bir kask buldum o kadar.
Güveniyorum size. Bir kişi vururken sabit durmayın. Vurun, geri çekilin hemen. Diğeri sizi vuracak çünkü. Taktiksel oynayalım. Burada adam var.
Enemies ahead!
Tamam. Şuraya bakıyorum. Bir şey yok burada.
Abi drop'a bakayım mı?
Tamam. E, drop'a bakıyorum ben, bekleyin.
Gidelim abi gel.
Abi burada var drop.
Dur abim. Kastı dikkat edin.
Ya güven ya.
Kastı dikkat edin. Bu ne lan, yelek kask verdi de başka da. Şunu bir atayım, bir dakika bekleyin. Şu füzeyi atacağım, bekleyin.
Neyi kay?
M K'yı ben aldım. Ee, ama şu füzeyi bir atayım hele, bekleyin. Yer, şeyim, silahımı almayın. Nerede adamlar? Tam olarak info atın.
Abi bak şurada.
Sola bakalım.
Orada mı?
Soldan gelebilirler.
Bitirdim adamı.
Bir tane roket. Hop. Güm. Güzeldi.
Abi soldan gelebilirler.
Bak şurada.
Tamam. Canlarım alan dışıyız, haberiniz olsun. Baymamız lazım hepsini.
Kaç kişi? Son bir kişi kalmış lan.
Bir kaldı, bir kaldı.
Tamam yürüyün. Oynuyoruz bu oyunu kardeşler.
O da şurada herhalde abi.
Custom room'da. Yürüyün, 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 yürüyün. Yürüyün aslan parçaları. Özcan Team yargı modon.
Ya üçüncü olduk ya.
Hesap mahallecim Nur abim.
Abi bu yok ya.
Pusmuş olabilir, yürüyün benle oynayın.
Selamünaleyküm.
Abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Win geliyor, win geliyor.
Şurada herhalde abi.
Nerede abim?
Görmüş olabilir, şurada olabilir.
Bakıyorum. Gördüm, gördüm. Durun, durun, durun. Alayım şunu. Durun, alayım. Durun, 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 durun. Durun, durun. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Durun. Ve o beni alıyordu lan.
Vur.
Durun, B K ile öldürmeye çalışacağım da.
Abi vuramazsam vururum.
Allah Allah abi.
Tamam, vuramazsam bir dakika. Vururum ben. Ay az canı var. Vur, vur, vur. Ve Özcan ekibi win'i alıyor. M K ile aldım ama kaskı da sağlammış demek ki. Muhteşem oyundu canlarım. on birleşte kendi odamızda Karakin'de win'i aldık canlar.
on iki.
Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu video olarak aldık. Yayından şu an kesit aldık. Direkt paylaşacağız video olarak. O yüzden muhakkak abone olmayı unutmayınız canlar. Bizimle beraber, ekibimizle beraber oynamak istiyorsanız muhakkak canlı yayınlarımıza katılın. Şu anda zaten canlı yayındayız. Canlı yayındaki arkadaşlarımızla oynadık.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.